Başkent Ankara'nın Keçiören ilçesinden tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle de biliyorsunuz ki hepimizin göz bebeği olan araçlarımızı efsanevi hale getiren usta bir isim bulunmakta. Ee, Volkan Özkiraz Beyefendi ile beraberiz. Volkan Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş geldin, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizleri burada samimiyetinizle ağırladığınız için bizler de çok iyiyiz. Ee, Volkan Bey, maceramız, serüvenimiz nasıl başladı?
Maceramız e, her erkeğin olduğu gibi araba sevdasıyla başladı. Kendi araçlarımız üzerinde deneme yaparak, kendi araçlarımızı bozarak diyelim. Bu şekilde başladık. E, sonra e, mekanımız oldu. E, daha sonra yanımıza bize e, çalışmak için katılan arkadaşlarımız oldu. Yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. E, Çalışmalarımız bu yönde devam ediyor.
Değil mi? Gerçekten de her erkeğin hayali olan ya da her erkeğin özenli davrandığı araçlar konusunda sizler de anladığım kadarıyla çok küçük yaştan bu zamana kadar büyük tecrübeler edinerek gelmişsiniz. Bu e, çok büyük bir gelişme ve gerçekten de çok güzel. Peki vermiş olduğumuz hizmetlerden bizlere bahseder misiniz? Burada e, araçlarımıza neler uyguluyoruz?
Araçlarımıza e, gözümüz gibi baktığımız gerçekten doğru. E, araçlarımızın özellikle dezenfekte konularında, e, iç uygulamalarda deri, e, e, kumaş gibi e, döşemelerin temizliğinde, e, motor aksamının temizliğinde, e, farların temizliğinde ve en, en önemli e, erkekleri daha çok ilgilendiren bölümü e, dış e, boya parlatma işlemlerinde, kaplama işlemlerinde e, hizmetlerimiz var. E, bu konuda e, gel- gelişen bir sektördeyiz. E, sürekli e, gelişen bir e, teknolojinin içerisindeyiz. Teknolojiyi e, sürekli yakından takip ederek, kendimizi sürekli güncel tutmaya çalışarak, e, dünya kanallarını takip ederek, dü- dünya e, markalarını takip ederek, e, üzerine koyarak e, bu işi geliştirip e, daha iyi noktalara taşımaya çalışıyoruz.
Biz yapmış olduğu birkaç örnek gördük Volkan Bey'in. Sizlerin de e, bunu canı gönülden ve yakından görmesini dilerim diyerek devam etmek istiyorum ben. E, mesela evet, baylar e, parlak araçları severler ama ben bir hanım olarak mat araçlardan çok hoşlanıyorum. Mat kaplama ile alakalı dikkat edilmesi gereken özellikler nelerdir?
Mat kaplamayla özellikler, e, mat kaplamanın e, ve e, uygulamanın şekline göre, e, uygulayıcı kişinin e, iş becerisine göre, işte işin ehli olma durumuna göre e, bu şekilde değişebiliyor.
Mat araçların diğer parlak araçlara göre bakımı e, daha önemli. E, bu konuda
Çünkü aslında parlama işini hani kaplama yapmadan da belki gerçekleştirebiliyoruz ama matlaşma özelliği biraz daha zorlayıcı oluyor anladığım kadarıyla.
mat kaplama diye bir uygulamamız var. Mat kaplamaları e, folyo ya da şeffaf kaplamayla aynı e, benzer ürünlerin mat renkli formülleri var. Kadife kaplamalar moda olmaya başladı bu son dönemlerde. Mat kaplamalarda e, spesifik bir durum hal aldı. E, özellikle bayan kullanıcıların bu e, mat e, kıyafetlerde de olduğu gibi araçlarda e, kadifemsi o e, e, ipeksi dokunuş
Doku çok hoşumuza gidiyor. Evet, doğru.
o
Yani siz de buradan buradan yakalamışsınız. Ben de, e, ekran başındaki bayan izleyicilerimizi de aydınlatmak istedim. Çünkü, e, mat araç bizim gözümüzde her zaman daha güzel oluyor. Mat, çoğu, mat olan çoğu şeyi çok seviyoruz ve kadifemsi doku hepimize bir huzur verir aslında.
Evet, çok doğru. E, özellikle bayan müşterilerimizden bunlar bize talep olarak geliyor. E, bu yönde de çalışmalarımız e, hızlı bir şekilde devam ediyor.
Bizler sizlere her yerde görmeyi isteriz. Özellikle de hanımlar adına konuşuyorum burada. Ee, peki benim merak ettiğim bir diğer konu da ben anladığım kadarıyla işin ehli uygulamacıdan bahsettik biraz önce. Uygulamaları da burada sizler mi yapıyorsunuz?
Evet, bütün uygulamalar kendi elimizden çıkıyor. E, bize katılan e, arkadaşlarımız önce e, hiçbir e, işe başlamadan tamamen bir aylık, iki aylık e, bu, bu e, süreler bile kısa geliyor bize aslında. Bu sürelerde önce eğitimden geçiyor. E, orijinal arabalar üzerinde değil de biz e, parçalar halinde işte bir kaput üzerinde, bir kaporta üzerinde onları çalıştırıp, eğitip, ürünleri tanıtıp, ürünleri e, anlatıp, makina bilgisi, ışık bilgisi, ürün bilgisi, e, bütün bilgileri e, aktardıktan sonra e, yavaş yavaş onu sektöre kazandırmaya çalışıyoruz. Bize ulaşamayan e, misafirlerimizin e, araçlarını kendilerini kendi, kendileri uygulayabilecek şekilde biz onlara kendi kullandığımız ürünleri, kaliteli e, tedarik ettiğimiz ürünleri e, onlara sunabiliyoruz. E,
Bu şekilde de size gelemeseler bile, e, sizden aldıkları destekle uzman bir şekilde ama tabii ki de sizin doğru uygulamaları anlatmanızla birlikte kendi araçlarında tedavi edebiliyorlar anladığım kadarıyla. Ama tabii ne olursa olsun işin ehli burada diyeyim ben sizlere. E, peki bu konuda dikkat edilmesi gereken önemli özellikler nelerdir? Çünkü piyasada çok fazla araçla ilgilenen, araç süslemesi, makyajı ya da modifiyesi yapan meslektaşlarınız var. E, dikkat etmemiz gereken durumlar nelerdir? Bizi biraz da bu konuda aydınlatırsanız çok sevinirim.
tabii e, her sektörün e, yaşamış olduğu e, bu konulardan bir tanesi de bu e, amatör ve profesyonel yapılan işlerin e, özünde e, Bir kalitenin o olduğu yerin ve bir de kalitesizin e, bir uygulamanın olduğu yerin e, fiyatlarının politikasının e, olduğunu düşünürsek e, bize gelen araçlarda genelde hep yaşadığımız sorun, biz aracımızı yaptırdık, e, örnek veriyorum pastacılığa uygulaması yaptırdık. E, daha sonra başımıza böyle şeyler geldi. Araçta bu şekilde bir şeyler çıkmaya başladı. İşte aracın renginde solmalar başladı gibi sorunları biz e, sürekli yaşıyoruz. Ve şehir dışından ulaşanlar, telefonla ulaşanlar, sosyal medyadan bize, e, sosyal medyadan bize ulaşanlar, bütün müşterileri, misafirleri biz e, kendi uygulamalarımızı anlatarak onları yönlendirmeye çalışıyoruz. Ancak e, bir kere yaptırın, e, iyi bir yere yaptırın diyorum. E, işin özü bu. Kaliteli iş e, kesinlikle her zaman e, arkasında durulacak bir iştir. Ama ucuz yapılan bir işte e, her zaman e, piyasada e, sorunla karşılaştıracaktır sizi.